Dönüştür Hayat Bulsun kanalımdan selamlar arkadaşlar. Bugün bir hafta sonu, günlerden pazar. Kendimi şöyle doğaya attım arkadaşlar. Hem aktivite yapayım diye hem de video çekmek amacıyla. Yine her zamanki gibi kutularımız birikmiş. Kış ayına girdiğimizden dolayı pek kutu gözükmüyor ama yine de belli bölgelerde birikmeler olabiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burada var. Cam şişe vazgeçilmezimiz her yerde var. Şöyle gidelim. Arkadaşlar önceki videolarımda da dediğim gibi pet ve plastik doğada felaket şekilde var. Ama benim bu motordan başka bir vasıtam olmadığı için yani buna ya remork takmak lazım bu plastik işini yapabilmek için. Çünkü aşırı yer kaplıyor ve kilosu da yok yani. Atıyorum 8-10 kilo toplasan 3-4 çuval, belki 3 çuval doluyor. O yüzden ya bu motora bir remork yaptırmak lazım ya da şöyle 3 tekerli elektrikli hameşli olanlardan almak lazım arkadaşlar. O yüzden plastik işine pek dallanamıyorum açıkçası. Zamanında çok biriktirdim ve şu an biriktirdiğim yerde de var paketlediklerim. Ama bu motorla olmuyor arkadaşlar açıkçası. Şöyle bir mekan işte arkadaşlar. Söğütlüklerin içi temiz bir hava. Arkadaşlar şimdi ben bunları toplayayım. Videoma devam edeyim. Onları da aldım arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar burada bu kadar kutu çıktı. Böyle kutuların devam ettiği yerlerde videoyu tekrar çalıştıracağım arkadaşlar. Tepe kameram olmayınca motorda giderken de çekemiyorum tekerli olduğu için. O yüzden arkadaşlar çıkmaya devam ettikçe videoyu çalıştıracağım arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar yoluma devam ediyorum. Şurada bir tane gördüm, onu almak için durdum. Onu da alalım.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum ama burası Isparta. Akşamüstü olunca hava buz gibi oldu. Arkadaşlar, bizim buranın seraları meşhur. Yazın sera işleri yapılır. Nisan'la Kasım arası. Kış çetin geçtiği için kışın böyle seraların üstleri açılır arkadaşlar. Şu gibi. Mart'tan, Nisan'dan sonra tekrar kapanır bu. Şöyle gidiyordum arkadaşlar, aslında şurada iki tane denk geldi, onları da alayım diye durdum. 2 dakikada hemen onları alıp yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Abone olan, beğenen, takip eden, destek olan, yorum atan herkese teşekkür ederim arkadaşlar.